Arkadaşıma kışkırtma yapıyoruz. Aa! Evet arkadaşlar, duy-, doğru duydunuz. Arkadaşıma kışkırtma yapıyorum. Arkadaşlar şimdi benim arkadaşımın bir tane P K X'de hesabı var. Çok seviyor ve o hesabına bugün girip altınlarını boş boş şeylere harcayıp bir şeyler almaya çalışacağım. Olmazsa birkaç tane petini falan satacağım. Bakalım yani ne olacak, bana kızacak mı hiç bilmiyorum. Hadi videoya geçelim. Tabii ki önce onun hesabına girmem gerekiyor. Şuradan çıkış yapacağım kendi hesabımdan. Şimdi onun hesabına hemen giriyorum. Ben hesabına girip geleceğim. Onun hesabına giriyorum. Aha, bakalım ne kadar altını ve ne kadar elması var. Şimdi onların hepsine bakacağız. Burada heyecanlı mıyım? Tabii ki de heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım hem de. Hadi bakalım hemen girelim hesabına. Bu arada, e, siz de bunu beklerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın o kadar kışkırtma yapıyorum. Arkadaşım bana bağırma şeyi bile var. Ama olsun, ben yine de bu kışkırtmayı çekmek istiyorum. Bakın bunları sizin için yapıyorum. O yüzden kanalıma abone olma butonunu patlatın. Hadi bakalım. Vay vay vay. Ho ho Beren. Ee, arkadaşım ismi Beren bu arada. Avatar güzel olmuş bu arada, beğendim. Çok güzel yapmış. Oo, ablamızın altınları çok. <laughs> Evet. Şimdi bakıyorum arkadaşlar onun hesabına. Alacağım saçma sapan <laughs> şeylere geçelim. Altınlarını bitireceğim. Kusura bakmasın. Ama altınlarını bitireceğim. Şöyle hızlıca bakıyorum ne alabiliriz. Pembe elbiseyi alacak kadar money yok onda. O yüzden başka şeylere bakıyorum. Şöyle bakalım. Ee, burada az önceki sesten dolayı çok özür diliyorum. Ee, neyse. Aa, arkadaşım yazıyor. Arkadaşlar arkadaşım yazıyor. Sen mi girdin hesaba diyor. Evet dedim.
Evet arkadaşlar, şu anda onunla mesajlaşıyorum. Aa, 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 durun bekleyin. Şimdi hemen e, paralarını harcamaya geçeceğiz. Ama öncelikle kanalıma abone olun. Şöyle geçelim hemen. Paf. Evet. Woohoo. Şimdi paralarını harcayalım. kırk elmasa bu pet pot var. Ama çok güzel şeyler yok. O yüzden ona bunu almayacağım. Çünkü elmaslarını gerçekten ben, yani arkadaşım çok zor biriktiriyor. O yüzden böyle e, saçma sapan şeylere harcamayacağım parasını. Ama e, saçma sapan olarak geldim ve ilk gördüğüm şey şu paket oldu ve hemen şu anda bu paketi ona satın alıyorum. Kanka bana lütfen kızma ama alacağım. Bana lütfen kızma benim canım arkadaşım, bana kızma. Ay. <laughs> Şöyle. Evet. Ne çok verdi. Burada iyiymiş ha paket. Ama neyde kullanır bilmiyorum. Woohoo! Evet. Altını birazcık düşürdük. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Şimdi kırk elması var arkadaşlar. Şimdi saçma sapan bir tane petini büyütmek için kullanacağım kırk elmasını. İyi, on beş elmasını. Bir tane saçma sapan peti için şey yapacağım. Mesela hmm, ne olabilir? beşinci seviye yapacağım şey. Yani üçüncü seviye, özür diliyorum. Şöyle bakayım. Tavşan, keseli sıçan. Aha! Bence keseli sıçan çok mantıklı. Şimdi arkadaşımızın <laughs> keseli sıçanını on beş elmas verip üçüncü seviye yapacağım. Çok sinirlenecek bana. Ama <laughs> bunu yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bunu şimdi direkt on beş elmas veriyorum. Şunu kapatalım. Evet. <laughs> Bakın. Çok tatlı. Şimdi bunu <laughs> on beş elması veriyorum. Kanka lütfen bana kızma ama yapmak zorundayım. Bana bunu kızma. <laughs> Kanka kızma bana. Evet. Eğitimi tamamla dedim. Geliştiriyorum. <laughs> Aa, kırk elmastan yirmi beş elmasa düşürdük arkadaşlar elmasını da. Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Avatarını çok kötü yapacağım. Evet, iğrenç bir avatar yapacağım ona. <laughs> Bu da kışkırtmamızın şeyi yani. İğrenç bir avatar yapıp tepkisini ölçeceğim. Çok güzel olacak. Yüz olarak en kötü yüzü hangisi bu olsun. <laughs> Ten rengini de değiştirelim. Ten renginde mor yapayım. <laughs> Üstüne ne giydirsek? Üstüne <laughs> bu olabilir. Evet. Gözüne bakarım. Ne ne ne. O kadar saçma sapan şeyler giydiriyorum ki şu an. Saçını da değiştirelim. Aa, ben saçını hala sunny. Saçsız yapacağım. Gel. Adam. <laughs> Hayvanını da hesabını çaldım olarak değiştireceğim. Bakın burada görmüştük. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Hoşçakalın.